Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Midnight Blade alacağız arkadaşlar. Videonun oranı e, videoda biraz değişik gözüküyor olabilir. Nedeni ne arkadaşlar? Şu hani yanlarda şey yanlar değil de altlarda boşluk kalıyordu. Onları bir düzenledim. doksan yedi ektoplazmım var arkadaşlar. yüz tane lazım. Hmm, onu kasacağız şimdi hemen iki dakika. Sonra gidip Midnight Blade alacağız arkadaşlar sizinle birlikte. Hala mamut kullanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan görevimizi alalım hemen. Evet, şarkı ve üç yaptım bu arada arkadaşlar. Video dışında. Neden video dışında arkadaşlar? Normalde videosunu çekiyordum arkadaşlar. Ya Sea Beast beklerken arkadaşlar şeyi kapatmışım. Kaydı kapalıydı. Sea Beast bekliyordum. Böyle A F K'ydım arkadaşlar. Kaydı açmayı unuttum ve Sea Beast'i kestim arkadaşlar. Ondan dolayı da ee, video gitti yani arkadaşlar. Aklıma gelmedi zaten V üç yapana kadar da kaydı açmak. Kayıt açık sanmıştım hani. Orada öyle bir şey oldu. Neyse, şunları iki x bir şekilde izliyorsunuz zaten hızlıca arkadaşlar. Az kaldı yüz olmasına. Kaç? doksan dokuz şu an arkadaşlar. Bitti. Şundan da verse evet. iki tane şey açıldı. Hayalet ve Kalamansi diye iki tane şey açıldı arkadaşlar. Güzel. Evet. yüz tane de oldu. Gidip Midnight Blade alacağız arkadaşlar. Görev bitirelim mi? iki dakika. Evet, bitirelim görevi. En azından X P alalım. Bir sonraki videoda muhtemelen şeye geçeriz artık ya, Ice Castle'a. Oradan da Rengoku Sword almaya çalışırız arkadaşlar bir sonraki videoda. Ondan sonraki videoda da Rengoku Sword alırız. Öyle düşüncelerim var. Evet, ölün artık. Kaç kişi? Ha, bir kişi daha. Evet, New Quest Available dedi. Çünkü neden? Şeyleri kesebiliyoruz artık bu üst kattaki elemanları. Evet. Gidelim o zaman almaya. Şuradan bir çıkarsak güzel. Yakında dediğim gibi bu da yiyeceğim, kılıç kasacağım arkadaşlar. Bu da yiyip kılıç kasacağım. Evet, gidelim arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Burası değil bakın. Şurada sandık var. Onu almak için girdim buraya. Sandığı alalım. Tam burası arkadaşlar yani. Göstereceğim zaten. El adminden alıyorsunuz buradaki arkadaşlar. Ee, buradan alıyorsunuz. Bakın göstereceğim şimdi. Buradaki oda arkadaşlar, bakın bir gideyim ben oraya, göstereyim size. Şimdi girdiniz ya arkadaşlar. Şuradan giriyorsunuz bildiğiniz gibi. Şimdi gidiyorsunuz. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra şuraya giriyorsunuz. Şuraya bakın gösteriyorum. Sonra burası değil, tam orta arkadaşlar şuradaki. Buraya giriyorsunuz. Sizi el admin diye birisi karşılıyor arkadaşlar. Ünlem işareti koyuyor. yüz ektoplazm varsa alabiliyorsunuz arkadaşlar. Normalde alamıyorsunuz başka hiçbir şekilde. Diyor ki sen bana yüz ektoplazm ver, ben sana onun karşılığında gece yarısı bıçağı vereyim diyor. Midnight Blade. Ee, ve verdi arkadaşlar. Hemen takalım. Bir tane ektoplazmım kaldı. Sword'larda saber kullanıyordum. Gece yarısı bıçağı geldi. Takalım hemen.
Rengoku alınca Rengoku kullanırım artık arkadaşlar. Rengoku alacağım yakında. Çünkü kılıç kasacağım artık. Yani Rengoku almaya çalışacağım. Alırız ya Rengoku arkadaşlar. Ha, belki Ice Castle'a geçtiğim videosu gelmeyebilir. Çünkü direkt kılıç kasıyorum. Videosu gelebilir. Evet, böyle arkadaşlar şekli. Bakın tekrardan gösteriyorum. Şu anda skill'lerini açamayacağım çünkü hiç kılıç kasmadım arkadaşlar. Kılıç kastım videoda falan bakarız onlara bir. Hani açabilirsem o da. Çünkü üç yüz elli diyor galiba. Hani üç yüz elli diyorsa bayağı zor. Göremiyorum da. üç yüz yirmi beş galiba ya. Evet. Paranın bitmesinin nedeni de dediğim gibi. Şarkı V üç yaptım ama video kaydını alamadım. Daha sonra iki kaydı birleştirip bir şeyler yapacağım arkadaşlar ben onun şarkı V üçü. Bakın böyle özelliği var. Bayağı güzel ve şekil durduk. E ne diyelim arkadaşlar o zaman. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Midnight Blade, Midnight Blade böyle alınıyordu arkadaşlar. Gece yarısı bıçağı. E, o zaman çok uzatmayalım. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.